Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir yufkadan gözleme yapacağım. Burada beyaz peynirim var. 5 adet de yufkam var burada. Yufkamızı serdik. Bir kat yaptık. Şöyle bir kat daha yapıyoruz. Sahurda güzel oluyor. Sahurda yapıyorum arkadaşlar ben bunu. Kahvaltıya da güzel oluyor. Ocağımızın altını yaktık arkadaşlar. Şimdi iki taraflı pişireceğim. Zeytinyağıyla çıkartırken yağlayacağım iki tarafını. Sonra keseceğim. Şöyle pişti, çevirdim arkadaşlar. Şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Tekrar çevirdim. Sahurda çok güzel oluyor. Kahvaltıda çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.